Şey, yarın için bir şey düşündün mü? Ne yapmak istiyorsun kızım? Bilmem. Hiçbir şey düşünmedim. Ah şey, denize gidelim ama hep beraber. <laughs> tamam. Duydunuz mu? Yarın hep beraber denize gidiyoruz. Ona göre akşamdan bütün hazırlıkları yapın. Anladık mı? Ama eyvah, <laughs> eyvah, <laughs> su kuşu kadın sunma. Ay bayılacak. Ay. <laughs> ay. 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 5 saniye, beş salise, yedi milim! Bravo! Epey terakki var! Hazır mısınız? Hazırız! Dikkat! Sola! Ver! Hey. <laughs> vallahi babaanne! Sus! Bozuntuya verme! <laughs> şu güzelliğe bak. Doğrusu göğsüm iftiharla kabarıyor. Niçin seyretmiyorsun oğlunu? Hmm, oğlumdan daha önemli meselelerle meşgulüm şu an. Düşünüyorum. Seçimler yaklaşıyor ve biz Tamam, tamam, vazgeçtim. Rica ederim, politikadan bahsetmeye başlama yine. Unutma tatildeyiz. Hmm. God, you Ver sen yoruldun. Yara tehlikeli değil. Bir beyin sarsıntısı geçirmediyse tabii. Fakat çok kan kaybetmiş. Ameliyat esnasında kan vermek icap edecek. Ben vermek isterim, ben de kan gruplarını tutarsa mesele yok. Gelin benimle. Bir müddet hiç kimseyi almayın yanına! Emredersiniz! Oğlum namına özür dilerim sizden hanımefendi! Heh, özür dileyeceğine eşek sudan gelene kadar bir sopa çek oğluna! Veletleri şımartmaktan başka bir şey gelmiyor elinizden! Ver altına otomobili, motoru... ...Sonunda olacağı bu işte! Şımarıp, piç korusun! Lütfen hanımefendi! Eeeh!... Yeter be! Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi falan değilim ben yahu! Hele kıza bir şey olsun! O zaman görürsünüz siz ne mal olduğumu! <gülüyor> hmm. <gülüyor> Üzülmeyin, endişe edecek hiçbir şey yok. İki gün sonra çıkabilir hastaneden. Dua <laughs> et, şansım varmış pala bıyık! <laughs> Bizim takım yürü! ne oluyor? Hep böyle kumrular gibi susacak mıyız yani? Ne yapalım istiyorsun? Eskiden ne yapıyorsak onları. Benim içimden gelmiyor, siz buyurun. Sen olmadıktan sonra tadı mı çıkar eğlenmenin, gezmenin? Peki ama anlayamadığım bir şey var. Kız iyileşti, üç gündür evinde. Hala yas tutmanın alemi mi var? Ah aşk, farkında değil misiniz? Aşk mı? Tabi ya! Ee ne var bunda? Tabla kızı olsun bitsin! Ne tavlaması, yüzünü görene aşk olsun. Koca karı semtine bile sokmuyor. Telefon numaramız. Arkadaşlar sizin grubu dövüşe davet ediyorlar. Yerini ve saatini siz tayin edeceksiniz. Ha? Dövüşe mi? Tabii ne zannettin? O kazanın acısını bırakır mıyız sizde? Erkekseniz kaçmayın. Hadi eyvallah. <laughs> ハハハハ İşte, şartlarınız nedir? Barış? Hayır. Biz dövüşmek istiyoruz. İbiş, aman diyene kılıç kalkmaz derler. Baksana çiçek buketleriyle gelmiş onlar. Hmm, bizi kandırmak istiyorlar. Hayır, sahtükarlar, korkaklar. Lütfen! Onların namına özür dilerim, içeri buyurmaz mısınız? Siz bu çiçeklerden daha güzelsiniz. Ama yine de kabul ederseniz çok sevinirim. Oh, mersi! <laughs> Dost olalım artık. Olalım ama! Ha? ha? Oğlum! Çiçekler mi, güzel ben mi? Tabii ki sen! Ha, teşekkür ederim! <laughs> ha. Ha. Beni affettiniz mi? Galiba suç bendeydi. Öyle de olsa affettiğinizi söyleyin lütfen. Ha, affettim. Teşekkür ederim. <Gülüyor> <Gülüyor>